Bu ilginç hikaye için teşekkürler Gerald ve Malta haçının anlamı hakkında konuşmak istiyorum. Ve Gerald'ın Hopi Kızılderilileri hakkındaki hikayesine devam edelim. Malta haçı pek çok kültürde görülmektedir. Bakalım ne anlama geliyor? Hopi Kızılderilileri arasında şu efsaneye rastlıyoruz. Bu bir Hopi kaya resmi. Şimdi resimde de gördüğünüz gibi Malta haçı açıkça görülüyor. Kehanet Kayası, Arizona'daki Hopi dirilişinde bulunan kaya resmidir. Dünyamızın evrimsel yollarını anlatıyor. Hopi kehanetlerine göre o zamandan beri dünyanın bilinen sonuna doğru ilerliyoruz. İnsanların önünde iki yol vardır. Üstteki yatay çizgi maddi yola, alttaki ise manevi yola karşılık geliyor. Kalın dikey çizgi, modern insanın manevi yola geri dönmesi için son şanstır. Eğer bunu zamanında başarırsa hayatta kalacak ve yeni dünyanın neşesine ve tamlığına kavuşacaktır. Bu noktadan sonra materyalistik yol dengesizleşir ve çözülür. İnsanlığın yakında büyük bir arınma noktasına ulaşacağına inandığınızı umuyoruz ve bu çıkışta, olası bir varış noktası, nihai bir durak olarak aynı haçın tekrar görünür olduğunu görüyoruz. Hopi kehanetlerinde öncelikle büyük arınmanın işaretle duyurulacağı, ağaçların öleceği, iklimin değişeceği, yeryüzü kütlelerinin yükselip alçalacağı, henüz görünmeyen mavi yıldızın ortaya çıkacağı söylenir. Bir sonraki resimde Quetzalcoatl'ın insan formundaki görüntüsünü görüyoruz. İsmi ışıklı kuyruklu yılan anlamına geliyor. Aztek ve Maya kültürleri de dahil olmak üzere birçok Mezopotamya kültürünün tanrısıdır. Arılar ve kuşlar manevi dünyaya ait olduklarının simgesidir, kalkanında ise Malta haçı işaretini görüyoruz. Bu resim Sümer uygarlığına aittir. Malta haçı işaretiyle Anunnakileri tasvir ediyor.
Yüksek seviyede gelişmiş ırk her zaman manevi dünyaya hizmet etmiştir ve bugün de etmeye devam etmektedir. Bu anlayışın en yüksek anlamıyla hayata hizmet eder. Çok sayıda eser, Malta haçının yüksek derecede gelişmiş varlıkların sembolü olduğunu gösteriyor. Bu haç, yüksek güçlere hizmeti, manevi dünyaya hizmeti sembolize eder ve her türlü ilahi genişlemeyi hedefleyen, içten dışa doğru genişlemek için hareket eden bir gücü veya hareketi temsil eder. Afrika Dogon kabilesinin geleneklerinde Sirius'un gerçek temsiline şematik olarak uygun çizimler bulduk. Bu resimde Malta haçına da benzerliği görebilirsiniz. Benzersiz kozmolojik bilgiye sahip oldukları gerçeğiyle tanınırlar. Ancak daha sonra bilimsel olarak tanımlanabilmiştir. Bir sonraki resimde Sirius'u görüyoruz. Resimde Sirius B'nin daha parlak X ışını kaynağı olması nedeniyle partnerini gölgelediğini görüyoruz. Ayrıca çizim fotoğrafla birebir örtüşüyor. Daha sonra kırınım tepe noktasını ve atmosferik türbülansın etkisini görüyoruz. Şimdi size ışığın kırılmasını gösteren videoyu göstermek istiyorum. Belirli koşullar altında havanın yoğunluğunun nasıl değiştiğini, türbülans etkisinin nasıl oluştuğunu ve ışığın kırılmasını nasıl gördüğümüzü gösteriyor. Bu dalga benzeri radyasyonun içinde hafif bir çarpı görüyoruz. Malta haçı tam da bunu temsil ediyor. İşte bu haç biçimindeki ışıltının görüntüsü. Şimdi efsanelerde ve hangi halklarda haç biçimindeki ışıltıdan bahsedildiğini birlikte bir videoda izleyelim.